Oit. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sonoyuncuda Herobrine Chamber oynuyoruz. Şu an yani birazcık geç başlattım. Gökay'ı aramakla falan uğraştım çünkü. O sırada ben de maça girmiştim. Ya adamı vuruyorum yanlışlıkla. Önü kırılmıyor. Gökay bu değil misin lan sen? Tamam, bir kişiyi düşürdüm ha. Hay. Tamam, bunu da düşürdüm. Gökay sen?
Ben burada kendime yol çektim.
Ya oğlum bekle ya, ben de geleceğim.
Atlayabilir misin?
Bak atladım.
Bak şuradan. Bak şuradan. Aa, buradan atlayabilirdin.
Kır kır.
Hayır.
Öldüm arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Kendimi buraya izole edeceğim.
Bence de.
Ben.
Bak arkadaşlar deniyorum böyle, gördüğünüz gibi atlanmıyor. Yanındaki ışık kırışı.
Easy. Bam.
Arkadaşlar böyle geçiriyorsunuz millete. Oha, adam en ucundan düştü, gördün mü? Çıktı.
Aynen en ucunda. Ha, aynen çıktı.
Bak arkadaşlar bunu eğiliyorsunuz vuruyorsunuz.
Ben düştüm.
Şöyle eğiliyorsunuz vuruyorsunuz. Ya da düz vurunca daha çok gidiyormuş. Şöyle. Uy.
Osman, Osman gideceksin Osman, gideceksin aşağı.
Attım ben onu. Helal. Oy.
Osman gidiyor, Osman gidiyor. Osman gidiyor. Osman.
Allah!
<laughs> Son anda duruyorum var ya. Son anda duruyorum. Beleşçi.
<laughs> Yippee. Attım onu. Gökay. Beni öldürme.
Ve Osman çekil önümden.
Allah!
Osman çekil.
Öldüm ben.
Abo, yarım saat. Ve hemen lava atla.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen lava. Arkadaşlar bak, şunları atlarsanız daha kolay. Yani daha rahat oluyor. Arkadaşlar bunda otomatik koşuyu eğer açarsanız öldünüz demektir. Bunun oto koşuyu kapatacaksınız. Böyle bir kere eğilmeniz yetiyor zaten. CTRL'ye basmadan gitmeniz daha mantıklı. Ama ben oradan oraya atlayamadım. TNT kafalardan kaç. Ben TNT'lerden kaç aslında normalde. Gökay bana vurma. Ben bunu TNT kafalardan kaç diyorum.
Vurdum, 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 vurdum.
Çünkü bakın TNT kafa.
Anam anam.
<laughs> Anam ölmedim.
<laughs> Tamam. Ben ölmedim.
Fight. Hey,
Oha! Beni başta öldürdüler.
anam. Ben öldüm. Ne oluyor abicim?
Arkadaşlar sağ tarafta da görüyorsunuz zaten sıralamayı. Turu falan. Puanı 3.
Ben altıyım.
Ya bak tim oldular ya. <clears throat> Gördünüz mü tim?
Ya abicim illa bu oyunda tim oluyorlar ya.
VIP'yim ben bu arada. Gökay'la birlikte. Yukarıdan TNT açık.
Ben.
Arkadaşlar bak şöyle geçin.
Geçmiş olsun.
Ne oldu, öldüm? Nasıl öldüm lan ben?
Deniz nasıl yapılıyor ya?
Ya bilmiyorum ya. Dur şöyle yapalım.
Ya bana ne, ben yapmıyorum.
Dın dın dın.
Aha sandı.
Sandalye kapmaca.
Sandalye. Sandalye.
Oturdum.
Oh oturma lan ne rahat. Otur ne rahat.
Son saniye durdurdum arkadaşlar gördüğünüz. Oturdum.
Ne rahatmış. <laughs> Ne? İyiyim. Video çekiyoruz.
Allah abi tam oturuyordum arkadaşlar. Gördünüz mü ya? Keşke hepsi dolana kadar. Yok arkana. Arkadaşlar şurası çıktım.
Yok.
Ben gittim. Gidemedim. Çıktım. Arkadaşlar 3 el oluyor bu oyun. Gördüğünüz gibi elmas. Şimdi rastgele kırıyorsunuz bunda. Bunun ne? Oha ya. Dur yanlışlıkla E'ye bastım.
Buldum. Ben indim bile çoktan.
Ben de. Arkadaşlar bak. Bunda ortada yaparsanız eğer herkes vurur size. Ya Gökay! Ben sana yapıyorum lan öyle. Neredesin Gökay sen?
Ben burada kırıyorum. Hey, abi, abi.
Gördüm ya oğlum ya. Bekle çağırsana beni de ya.
Bak buradan atlayabilirsin. Atla.
Atlayamazsam kendini aşağı atıyorsun, tamam mı? Gördüğün gibi atlayamadım.
Hayır, sen kırdın önünü kırdın.
Ya yürü git.
Hayır, sonunda düştüm. Kimse çıkamaz ben çıkamazsam. Adam zıpladı da atladı. Hadi be. Yuh ya yuh ya.
Şimdi gider arkadaşlar bakın. Gökay çekil.
Kim benim altımı kırdı?
Gökay herkes tim değil mi bu oyunda? Çoğu kişi tim oluyor değil mi? Biz de timiz, tamam mı?
Evet.
Bu oyunda biz de timiz.
Tamam. Tamam.
Bana az kalsın oluyordu.
O zaman ol bak.
Tamam.
Son anda busladım adamı. Yoksa adam bana...
Ne? Bilmiyorum ki. Şöyle.
Adam son anda bana vuracaktı.
Şöyle. Şöyle yaptım. Ya da tam tersi.
Ya ben yapmıyorum.
Yapamadım.
Yapamıyorum. Yapamıyorum.
Lan.
Altı. Tamam.
Ya abicim. Tam aşağı ulaşıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Hayır ya ben düştüm.
Ben de. Tam aşağı ulaşıyorum sonra gidiyor ya.
Ya
Ben bu oyunda çok kötüyüm.
ben bayağı bir buldum.
Ya benim de bulduklarım var da. Bakın arkadaşlar.
Hangi renk? Mavi.
Aynı. Arkadaşlar bak görüyorsunuz zaten o taraftan atıyorlar. Şöyle selamun aleyküm yapıyorsunuz herkese. Gördünüz mü?
Aynen kazandık.
Herkesin çoğu kişiyi ben öldürdüm abi. Bakın arkadaşlar bunu da ortada duruyorsunuz böyle. Bakıyorsunuz etrafa.
Ben oturdum valla. Ben oturdum.
Ben de. Geliyorsunuz en ortaya. Bakıyorsunuz böyle etrafa müzik bittikten sonra.
Oturamayanlar kaybeder.
Git lan başka yere.
Ben oturdum.
Oturdum.
Ben oturdum. Osman inşallah sonra biz kalırız.
İnşallah.
Ben oturdum.
Ya öf ya, benim önümdekine oturdun ya.
Benim direkt önümde çıktı.
Oturursan.
Ya. Ben kaç kere bir uyu işte puanım kaç?
Bilmiyorum ki.
Benim 11.
Benim de yok. 7. Ama ben seni aramakla falan uğraştığım için sen o sırada oynuyordun kesin. <clears throat> Abi şu Yusufcan'a vermeyin artık. Yusufça'ya. Tamam hızlı oyun dedim arkadaşlar direkt.
Öldüm ya. <clears throat> Gökay gene bitirdi. Değil mi?
Yine aynı yere çıktım. <laughs>
Gördüm. Görmüyorum hiçbir şey. Bakalım ilk yarışma neymiş?
İnşallah TNT yukarıdan TNT yağmadır. Ana TNT'lerden kaç. Ana vuramadı. Ana vuramadı. TNT vuruyor.
Bana da. Ben vurdum ona.
Uy! Bir tane adam bir vurdu, bir busladı adamı. Lan lan. Hop atladım.
Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi her şey yapmanızda, her kazanmanızda
<gasps> Nasıl yapıyoruz?
yaptım!
Biliyor musun?
Son anda yaptım.
Nasıl yapıyoruz ki?
<clears throat> Kenarlara şey, tahta, ortaya da kızıl.
Aa, ya.
Elmas!
Bilmiyorum.
Kırdım arkadaşlar, gördüm.
Nerede?
En yukarıda var bak, en yukarıda. Tam üstünde, tam üstünde, tam üstünde. Ya kırdın mı?
Kırdım.
Çıkamadım. Bunu da şöyle yap. Arkadaşlar bakın. Bak şöylemesini yapıyorsunuz. Allah.
Mavi.
Kırmızı. Öldürme beni. Öldüm.
İki kişi aldım.
Helal.
Yok.
Onlardan bir tanesi kesin benim ağam. Öldüm. Ölmedim. <gasps> Öldüm.
Ölmedim. Ölmedim.
Ya.
Yukarıya bakarak gittim. Orman ağacı, orman ağacı.
Şu. Kırdım.
Kırdım. Balta, toprak, kazma, balta, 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 balta. Yuh! Üç tane balta çıktı. Yuh!
Aynen ben bitirdim.
Ben de bitirdim. Aa, mal aşağıya atladı ya.
Ya Gökay! Bak bir daha olmasın bak.
<laughs> Ama sen de bana öyle yaptın bir keresinde.
Ne zaman?
Bayağı bir oldu.
Arkadaşlar bu arada her tur kazanmanızda iki şeker iki şeker geliyor. Yani şöyle gördüğünüz gibi çok iyi. 30 tur yaparsanız etti 60 şeker. Yani çok güzel. Arkanızda helal ya. Kazanana helal. Lan sarı mı? Çıktım.
Yeşil.
Çıktım.
Çıktım. En kıyısında duruyorum.
Bak düşmedin şu anda, gördün mü?
Ben öldüm.
<laughs> Şunu da indir. Elveda atlışı yapayım mı?
Fena fake yapıyor.
Oyt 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 oyt.
Bunda full zıpla.
Hop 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 hop. Arkadaşlar bu oyunun mantığı şu ışıkları söndürmek değil. Işıkları söndürünce ama kapkaranlık oluyor burası.
Yo, olmuyor.
<clears throat> Ben sürekli parlak açık olduğu için olmuyor.
Ana bende de açık. Bir dakika mı?
Hem pam pam pam.
Ya bir dakika bir durun ya.
Öldün mü?
Oha, ben sürekli parlaklığı kapattım da burası çok siyahmış. Değil mi? Ne kapalı mı?
Bir okluk canım var. Yarım kalp öldüm. Sen öldün mü?
Ben çoktan öldüm. Sürekli parlaklığı kapatmak için. Ben çıkacağım. Ben çıkıyorum. Ben çıkıyorum. Ben çıkıyorum. Ben çıkıyorum. Ben çıkıyorum.
Gitti gitti.
Osman bana vurma.
Ha tamam.
Osman. Vur Osman. Hayır. Osman sana bıraktım o adamı. Helal. Osman iki can.
<laughs> Ne yaptın gördün mü?
Osman da.
<laughs>
Helal. Helal. Helal.
Çok geç alıcıyım ben.
Helal. Helal.
Oğlum bende can yok.
Hayır. Bende de yok. Ben öldüm.
Ben de tek attı ona. Ya bak işte ya.
Ya benim ikisi de aynı şeye skinden ya.
Işıkları kapat, ışıkları.
Nasıl?
Işıkların üstünde gez. Kararıyor mu lan ekran şey?
Ana. Ya. Veriyor. Oo, Ya. Biraz daha kapat.
Ben de sürekli parlak açıyorum.
Aa, kapat kapat.
Bak arkadaşlar bu oyunda kazanmak için şu adamları takip edeceksiniz. Onlar yaptığı için böyle mavi, yani mavi yapıyor. Siz de <clears throat> onun arkasından giderek kırmızı yapıyorsunuz. Yoksa sen mavi miydin?
Ben aldım.
Oğlum rastgele girdim, buldum lan.
Ben aldım. Aynen ben
Yanlışlıkla yanlış şeye baktım, buldum.
Ben de buldum. Ben yokum bak orada.
Ben de.
Hayır. Hayır. Uy. Oha. Oha. Tamam tamam. O zaman birbirimize vurmak yok. Bay bay. Oha.
Mutladım seni.
Osman bana vurdukları için ben düşüyorum. <laughs> Osman. Osman. Vurdum ben. Tavuk olmadığı için sıkıntı yok.
Allah.
Sıkıntı yok. Bizde daima yüzde yüzde alayına bombom. Selam bebek mugo ben kelebek gibi gibi sor. Gelecek kız görenler bir foto değil.
Ya adam mı değdi ilk önce, adam yüzünden öldüm ya.
Olanlar tedavi edilecek. Boşluğa düştü. Görmüyorum.
Öldüm. Sen de git.
Evet.
Hop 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 hop. Geldim.
Gel gel. Tamam. Kır kır. Kıyıları kır. Kır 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 kır.
Bu taraf bende, dikkat et.
Kırıyor mu? Tamam. Ben de bu tarafta ben de. Dikkat et. Kırdın mı?
Ya bak neyi yok ediyorum ben.
Yok et yok et. Çabuk çabuk.
Gitmiyor bu.
Tamam tamam. Gel yanıma gel. Orasını da kıracağız. Orasını da kıracağız. Gel yanıma.
Yok bak, basılı tut böyle ilerle, tamam mı?
O tarafı kıracağım. Osman. Onlar kimse biz miyiz değil mi? Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Hayır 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 hayır.
Alayına bom selam bebek muka ben kelebek.
Aa pap abi dur dur dur.
Gözlerin o gelecek.
Gökay!
Buyur.
Telif yiyeceğim senin yüzünden.
Niye?
Şarkı söyleme diyorsan 50 kere. Bence böyle arkadaşlar. Yapamadım.
Yine.
Ben kazandım.
Sana bilerek vurmadım. Osman.
Ben bitti.
Osman videoya bir bak bakalım durmuş mu?
Hayır. Kıramadım.
Kırdım.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Kıramamışım.
Ben oturdum.
Ben de oturdum. Ben de buralarda.
Ya Gökay bak gene benim önümdekine oturdun.
Ben.
Gene oturdu ya adam önümdekine.
<laughs>
Arkanda. Ya geri zekalı arkanda diyoruz arkanda.
Mavi. Hangi renk?
Kırmızı. Ya öldüm ya.
Çüş. Oyun bitti, oyun. Ana.
Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim. <clears throat> Umarım beğenmişsinizdir.
Umarım videoyu.
Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, ama beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.